Pentagon'un nükleer silah alanındaki yapay zeka hamlesi endişe oluşturdu. AMD veri merkezi pazarında Intel'in liderliğine son verdi. Voyager 1 uydusuyla yeniden iletişim kuruldu. Japonya dünyanın ilk ahşap uydusunu uzaya fırlattı. Türkiye'nin F-16 ve Eurofighter tedariğinde son durum paylaşıldı. TOGG T10X, Türkiye elektrikli araç pazarında zirvede. Türkiye'nin ilk insansız deniz aracı ihracatı gerçekleşti. Bilim ve teknoloji dünyasında bu hafta yine ilginç gelişmeler yaşandı. Hazırsanız gelin birlikte haftanın en çarpıcı gelişmelerine yakından bakalım. ABD Savunma Bakanlığı nükleer silah sistemlerinin güvenliği ve etkinliğini artırmak amacıyla yapay zekayı kullanmayı planlıyor. ABD, insan kontrolünün nükleer silahlar üzerindeki mutlak otoritesini koruma taahhüdünde bulunsa da bu adım endişelere yol açıyor. ABD Stratejik Komutanlığı, yapay zekanın karar alma süreçlerini hızlandıracağını ancak nihai kararın insanlarda kalması gerektiğini vurguladı. AMD veri merkezi işlemci pazarında yıllardır süren Intel hakimiyetini sona erdirdi. SemiAnalysis'in raporuna göre 2024'ün 3. çeyreğinde AMD, veri merkezi segmentinde yaklaşık 3,5 milyar dolar gelir elde ederek Intel'i geride bıraktı. Intel'in veri merkezi ve yapay zeka grubunun geliri aynı dönemde 3,3 milyar dolarda kaldı. 2 yıl önce bu rakam 5-6 milyar dolar arasındaydı. AMD'nin son ürettiği işlemcilerinin sunduğu yüksek performans avantajı pazarda daha fazla tercih edilmelerini sağladı. Dünyadan 24,3 milyar kilometre uzaklıkta yolculuğuna devam eden Voyager 1 uydusu, insanlık tarafından uzaya gönderilen en uzak keşif aracı olarak tarih yazmaya devam ediyor. 1977 yılında NASA tarafından Güneş sisteminin dış sınırlarını incelemek için fırlatılan Voyager 1, geçen sene Kasım ayında iletişim sorunları nedeniyle veri göndermeyi durdurmuş, Haziran ayında yeniden faaliyete geçmişti. Ancak Ekim ayında enerji tasarrufu moduna geçmesiyle tekrardan bir veri kesintisi yaşandı. NASA ekibi 1981'den beri kullanılmayan yedek bir radyo vericisini devreye sokarak Voyager 1 ile yeniden iletişim kurmayı başardı. Bu kritik adım uzay aracının bilinmezlerle dolu yolculuğuna ve derin uzaydan bilgi aktarmaya devam edebilmesi için hayati bir hamle oldu. Japonya dünyanın ilk ahşap uydusunu uzaya fırlattı. SpaceX roketiyle Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilen uydu 400 kilometrelik yörüngede dolaşacak. Kyoto Üniversitesi bilim insanları tarafından geliştirilen ahşap uydu, Ay ve Mars keşiflerinde ahşap kullanımının potansiyelini test ediyor. Atmosfere yeniden giriş yaptığında ahşap malzemenin yanarak yok olması çevreye zarar verebilecek metal kalıntılarını azaltacak. Bu yenilikçi uydu sürdürülebilir uzay araştırmaları için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.
Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye'nin ABD'den alacağı F-16 Blok 70 ve Avrupa'dan tedarik edilecek Eurofighter uçakları ile ilgili son durumu paylaştı. Milli Savunma Bakanlığı Basın Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, F-16 Blok 70 alımı için başlangıç ödemesinin yapıldığını ve ABD'li yetkililerle teknik görüşmelerin sürdüğünü belirtti. Eurofighter talebine ilişkin olaraksa Birleşik Krallık yetkilileri ve üretici firmayla yapılan görüşmelerin devam ettiğini, sürecin yakın zamanda olumlu sonuçlanmasının beklendiğini ifade etti. 2024'ün ilk 10 ayında Türkiye'de satılan her 3 elektrikli araçtan biri TOGG T10X oldu. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği verilerine göre TOGG T10X bu dönemde toplam 20.140 adet satışa ulaşarak en çok tercih edilen elektrikli araç unvanını aldı. Türkiye'de elektrikli araç satışları 64.921'e ulaşırken TOGG T10X'in satış oranı dikkat çekici bir başarıyı gösteriyor. Ekim ayında 3091 adet TOGG T10X satılırken en büyük rakibi Tesla Model Y'nin satış adeti 340'ta kaldı. Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma tarafından geliştirilen ULAK silahlı insansız deniz aracı, Türkiye'nin ilk insansız deniz aracı ihracatı olarak Katar'a satışı gerçekleştirildi. Katar İçişleri Bakanlığı ile Milipol Katar Fuarı'nda imzalanan sözleşme, Türkiye'nin insansız deniz aracı alanındaki ilk ihracat projesi olarak kayıtlara geçti. Sözleşme kapsamında Katar Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim edilecek olan ULAK, keşif, gözetleme, istihbarat ve üs koruma görevlerinde kullanılacak.